Efendim birçok insan için evde beslenilen hayvanlar, evcil hayvanlar hakikaten birer can yoldaşı. İnsan can yoldaşını sokağa bırakır mı? Yanıtınız eminim ki bırakmaz olacaktır ama maalesef bazıları için ki sayıları da hiç az değil. Durum maalesef öyle değil. Evde bakılan kedileri, köpekleri sokağa bırakmak için bir bahane daha çıktı: koronavirüs salgını. Salgın başladığı günden bugüne sokaklara onlarca can bırakıldı. Virüsün hayvanlardan insanlara bulaştığı iddiasıyla, ki doğru değil bu iddia, hayvanlardan insanlara bulaşmıyor ama insandan hayvana bulaşıyor. Fakat işte bunun tam tersine inananlar hiç düşünmeden sokağa attılar.
Herkes zannetti ki evimdeki kedim, köpeğim, kuşum vesaireden ben virüs alabilirim.
İşte bu yüzden de birçok evcil hayvan evlerinde değil artık. Hepsi koronavirüs bahane edilerek sokaklara bırakıldı.
İnsandan insana da bulaşıyor. İnsanlar kendilerini <laughs> sokağa bırakıyorlar mı?
Onların bizden başka kimsesi yok ama pandemi döneminde ilk önce onlardan vazgeçtik. Evcil hayvan sahipleri hayvanlardan insanlara koronavirüs bulaştığına inanınca birçok can sokağa terk edildi.
Hayvanlardan insanlara Covid-19'un bulaşması diye bir şey yoktur.
Bulaşır, niye bulaşmasın?
Onların hayvansever olduğunu düşünmüyorum.
Hatta risk altında olan da bizler değil evcil hayvanlar diyor veteriner hekimler.
İnsanlardan hayvanlara bulaşma vardır. Yani biz değil, hayvanlarımız tehlikede.
Kediden köpekten pek bilgim yok ama yani bulaşabileceğine inanıyorum.
Onların sağlığını korumakta hijyen ve mesafe kurallarına uymaktan geçiyor.
Evimize gelince hijyen kurallarıyla temizliklerine dikkat etmemiz gerekir. Bunların tanımadığımız kişilerle irtibatta olmamasını sağlayacağız.
Dışarıdan eve geçtiğimizde gerekli bakımına, hijyenine dikkat ediyorum.
Kaygılar çok olunca sahiplenme sayıları da düştü. Onlarsa barınaklarda kendilerine uzanacak eli bekliyor.
Evcil hayvanlarımızın gün geçtikçe sahiplenmekten vazgeçiliyor.
Hepimiz aynı candan geliyoruz. Aynı yere geri dönüyoruz.